Korona ile tanışalı altmış dört gün oldu. on Mart iki bin yirmide hayatımıza girdi biliyorsunuz malum. O günden beridir izoleyiz, karantinadayız, sokağa çıkma yasağındayız ama evdeyiz. Tabii evde kalınca e, indoor aktivitelere yönelmeye başladık. E, ilk günler işin biraz daha belki lay lay lomundaydık e, ülkece. O yüzden kekler, poğaçalar, ekmekler, tuvalet kağıdıyla top sektirmeler falan bunlarla böyle bir vakit geçirdik ama işin ciddi olduğunu anladığımızda e, yaptıklarımızın da biraz şekli değişmeye başladı. Tüketim toplumuyuz, ondan da sıkıldık. Yani tuvalet kağıdıyla top sektirmeden, challenge'lardan, ondan bundan da sıkıldık. Sonra bu sefer e, canlı yayınlara, online eğitimlere falan dönmeye başladık. E, aslında belki de en faydalı kısım da buydu. Hiç olmazsa evde kaldığımız şu günlerde hem Instagram canlı yayınlarıyla hem de diğer online e, eğitimlerle, söyleşilerle biraz olsun bilgimize bilgi katar hale geldik. Çünkü o kadar yoğun yaşıyoruz ki, o kadar durmadan koşuyoruz ki sanki durduğumuzda tren kaçacakmışçasına. O yüzden de kendimize dair, kişisel gelişimimize dair de e, pek bir şey yapmaya vakit bulamıyoruz normal hayat düzeninde. Ama e, bu arada normal kelimesinin de artık <laughs> anlamı değişmeye başladı. Yani korona bitse ve biz yine normal düzene dönmeye başlasak bile bu döndüğümüz normal düzen o koronadan önceki, on Mart'tan önceki eski normal düzen olmayacak. Yeni bir normal kavramı. Bunu ilk duyduğumda Cumhurbaşkanı'ndan beni çok etkilemişti. Yani artık yeni bir normal olacak dediğinde bir şeyleri kaybettiğimizi ve bir daha asla e, geri alamayacağımızı düşündüm ve hakikaten beni çok etkiledi bu cümle. Yeni normal. Normalleşme ama yeni normal. E, eski alışkanlıklarımız artık olmayacak. Bu belki bizi biraz zorlayacaktır. Yeni dünya düzenine alışacağız. Belki de korona bir milattır. Yani şu an farkında değiliz ama e, Başlangıç iki bin yirmi e, diye bir kitap çıkardı. Can dostum, yakın arkadaşım Türker Akıncı. E, on birinci baskısına gidiyor. Tüm kitapçılarda var. Tavsiye de ederim e, hakikaten. E, dijitalleşme, dijital dünya düzeni, yeni dünya düzeni, e, tek para, tek dil, tek din, tek ırk e, vesaire. Yani devletler üstü e, bir dönüşüme doğru mu gidiyoruz? Buna dair çok çarpıcı e, bilgiler var. Çok değerli yazarların söylemlerinden oluşan bir derleme kitap diyebiliriz. Başlangıç iki bin yirmi için tavsiye ederim. Ee, yeni bir normal. Ee, döneceğimiz şey evet yeni bir normal olacak. Bu korona günlerinde, evde kaldığımız günlerde yaptığımız şeylerin başında herhalde Netflix geliyor malum. Yani artık Netflix de bunu bildiği için herhalde patır kütür dizi yüklemeye başladı şeye, e, sisteme. E, birçok dizi izliyoruz. E, birçok yeni yapım var ve geçtiğimiz günlerde The Last Dance, Michael Jordan'ın Chicago Bulls'taki son yılını ve tabii ki Jordan'ın aslında bir biyografisini konu alan bir belgesel. Hala da her hafta iki bölüm yüklenmeye devam ediyor. Bu videoda biraz ondan bahsedeceğim size. The Last Dance. Müthiş bir başarı öyküsü. Hani kişisel gelişim, kişisel gelişim diyoruz ya, hayatta başarılı nasıl olunur diyoruz ya. Açın izleyin. sekiz bölüm oldu. Muhtemelen ara vermeden altı saatte bitirebilirsiniz. Yani o kadar sürükleyici gidiyor. Çünkü flashbacklerle dolu. Bir doksan sekiz yılına gidiyor Chicago Bulls'un, e, Michael Jordan'ın Chicago Bulls'taki son senesine. Bir e, Michael Jordan'ın Chicago Bulls'a ilk geldiği zamana. Bir ileri gidiyor, bir geri gidiyor derken çok güzel, etkileyici, sürükleyici bir e, belgesel tadında dizi diyebiliriz. Çok başarılı hakikaten. Yani müthiş bir başarı öyküsü Michael Jordan adına ama tabii ki kolektif olarak da Chicago Bulls adına müthiş bir başarı öyküsü. Bazen çok güzel bir hava yakalanır. Özellikle sporda, takım oyunlarında. Futbolda da bu böyledir, basketbolda da böyledir. Voleybolda da nitekim böyledir mesela. Yani Vakıfbank'ın geçtiğimiz yıllarda Avrupa'ya damga vurması, çok güzel bir kadro yakalaması böyle. Fenerbahçe basketbol takımının yine son yıllarda yakaladığı hava oluşumu çok önemli. Ve bu aslında bir bütün. Sadece bireysel başarılarla büyük başarılara imza atamazsınız. Yani büyük başarılara imza atmak istiyorsanız sizin hayallerinize inanan ve sizin etrafınızda toplanan yetenekli insanlara ihtiyacınız vardır. Jordan da böyle yaptı. Chicago Bulls için Michael Jordan büyük bir şanstı kulüp tarihinde ve bir normal bir sezonda seksen iki maç oynuyor takımlar. Ee, bu anlamda rekor Lakers'taydı sanırım doksan altmış sekiz altmış dokuz maçla bir sezonda seksen iki maçın altmış dokuzunu kazanarak e, bir rekora imza atmışlardı. Bu rekoru Jordan'la Chicago Bulls kırdı. yetmiş iki maçı kazanarak normal sezonda N B A tarihinin en fazla maç kazanan, normal sezonda en fazla maç kazanan takımı oldular. Tabii ki tek başarısı bu değil. Üst üste üç kez şampiyon olarak da daha tabii ki daha sonra toplamda beş kez şampiyon oldular. Aradaki iki yıl, kayıp iki yıl çok önemli. Jordan'ın takımdan ayrılışıyla aslında alakalı. Yani Jordan yoksa takım hiç midir? Bunu da anlatıyor. Jordan, evet Jordan, Jordan oldu. Jordan çok başarılı, hırslı ve e, tutkulu bir adam. Ama e, Jordan'ın yanında Scottie Pippen olmasaydı ya da arkalarında güvendikleri bir Dennis Rodman olmasaydı, her ne kadar takımın haylaz e, çocuğu olsa da, her ne kadar disipline edilemeyen, başına buyruk bir adam olsa da Dennis Rodman N B A tarihinin gelmiş geçmiş en iyi, en hırçın savunma oyuncusu.
Böyle bir ekipte olmasalardı, daha sonrasında Avrupa'dan, Hırvatistan'dan gelen Toni Kukoc takıma katılmasaydı ve en büyük şansı bence Chicago Bulls'un koç Phil Jackson. Yani Phil Jackson e, bence Chicago Bulls'un işte beş şampiyonluk yaşamasında, üst üste üç şampiyonluk yaşamasında, rekorlar kırmasında, Jordan'ın belki de bu kadar parlamasında en etkili isimlerden bir tanesi. Çünkü e, idarecilik çok zor bir zanaattır. E, koç olmanız, teknik direktör olmanız, yönetici olmanız, patron olmanız, cumhurbaşkanı olmanız. E, gücü, güce sahip olabilirsiniz ama insanları idare etmek için güçten daha fazlasına ihtiyacınız var. E, bir başka dizi, Yunus Emre dizisi yine Netflix'te. E, bu aralar T R T'de de veriliyor yine. Onu ayrı bir videoda anlatacağım size. Hayata, nefse, e, insanlara bakışınıza, davranışlarınıza, isteklerinize karşı böyle süper kıssalar içeren bin iki yüzlü yıllarda geçmiş. Ne yüzyılmış o da. Yani keşke o yüzyılda yaşama imkanımız olsaymış. Müthiş e, alimler, büyükler e, hepsi bir aradaymış. E, orada diyor ki e, gücünüzü siyaset yapmak için kullanabilirsiniz ya da siyasetinizi güç kazanmak için yapabilirsiniz. Aslında burada e, siyaseti bir güç kazanma aracılığıyla yapmaktansa tam aksine Phil Jackson'ın yaptığı gibi her ne kadar otoritede olsa, koç da olsa e, güç kullanarak, e, disipline ederek, yaptırımlar uygulayarak, ceza vererek, takımdan ihraç ederek, benim istediğim olacak diyerek emrivaki kararlarla yürüseydi Phil Jackson, Chicago Bulls bu kadar başarı imza atamazdı. Öyle ki Dennis Rodman sezonun tam ortasında benim kafam iyi değil, e, kafamı dağıtmam lazım, ben iki günlüğüne Vegas'a gitmek istiyorum dediğinde Phil Jackson peki tamam git diyor. Düşünsenize, sezonun tam ortası. Takım bir hava yakalamış ve takımın en iyi adamlarından birisi, savunmacısı Dennis Rodman, ben Vegas'a gidiyorum diyor. Söz kırk sekiz saat sonra geleceğim diyor. Ve aradan kırk sekiz saat, elli saat, altmış saat, yetmiş saat, seksen saat geçiyor ama Dennis Rodman hala ortalarda yok. Tabii Dennis Rodman o arada Vegas'ta, kumarhanelerde, gece kulüplerinde e, sevgilisiyle tamamen bir sporcu karakterine uymayan bir hayat yaşıyor. Sonra nasıl mı dönüyor? Jordan Vegas'a gidiyor. Dennis Rodman'ı kaldığı otelde buluyor. Kapıyı çalıyor. Rodman'ı yataktan kaldırıyor. Hadi antrenmana gidiyoruz diyor. Ve sonra Rodman takıma dönüyor. Öyle bir seksen saat geçiren bir sporcunun takıma adapte olması, tekrardan e, o fiziksel güce ulaşabilmesi çok kolay değil diyebilirsiniz ama bu dedikleriniz Dennis Rodman için geçerli değil. <laughs> Antrenmana geldikten birkaç saat sonra yine takımın fizik kondisyon olarak en iyisi oluyor.
Ee, işte burada da Phil Jackson'ın Dennis Rodman'a verdiği kredinin aslında çok haklı bir kredi olduğunu, Dennis Rodman'ı ancak böyle başarılı hale getirebileceğinizi ve takıma faydası olabileceğini e, biliyor olmalısınız bu tavizleri vermeniz için. Phil Jackson da öyle yaptı. Dennis Rodman'a müsamaha gösterdi. Jordan idare etmesi çok zor bir karakter. Çok hırslı. Başarısızlığa zerre tahammülü yok. Her maçı kazanmak için ayrı mazereti var. İnanın e, göreceksiniz izlediğinizde her maçı kazanmak için ayrı bir mazereti var Jordan'ın. Aynı şekilde Scottie Pippen. E, gençlik yıllarında uzun vadeli bir sözleşme yaparak geleceğini garanti altına almak isteyip daha sonra umduğundan çok daha başarılı hale geliyor. Bu sefer aldığı para takım arkadaşlarının çok çok altında kalıyor ama bir kere sözleşme yaptığı için de takımın o yerden bitme e, yöneticisi Jerry, soy ismini unuttum. E, tabii sözleşmeyi revize etmiyor. Bu Scottie Pippen'ı olumsuz yönde etkiliyor vesaire ama Scottie Pippen olmak hakikaten çok kolay bir şey değil. Scottie Pippen gel, N B A'in gelmiş geçmiş bence en iyi pivotlarından ama e, Jordan'ın gölgesinde kalmak e, zor bir şey. Jordan'la beraber oynamak, Jordan'ın gölgesinde kalmanıza rağmen yine de başarılı olabilmek için egolarınızdan sıyrılmanız gerekiyor ve aslında Scottie Pippen da öyle yaptı. E, egolarından sıyrılarak takım için çalıştı. Zaten karakter, mizaç olarak da daha e, sakin birisi. Jordan gibi değil. Başarısızlığa tahammülü yok değil. Hırslı değil. Takım arkadaşlarına öyle kötü konuşmaz, küfürlü konuşmaz, hakaret etmez vesaire vesaire. Yine aynı şekilde rakip takıma karşı. Dönüp geldiğimiz zaman şu çıkıyor. Bireysel anlamda başarılı olmak için e, tutkulu olmanız lazım. Yani sadece hırs, hedef koymak yetmez. E, tutku olmazsa Jordan olamazsınız. Michael da eğer başarıya bu kadar aç bir insan olmasaydı Jordan olamazdı. Herhangi bir sıradan basketçi olarak kalırdı. Ama büyük başarıları imza atmak için kolektif sporlarda özellikle tek başınıza hırslı, tutkulu olmanız yetmez. Büyük oyuncular maç kazandırır ama büyük takımlar şampiyonluk kazanır. E, nitekim Jordan'ın da en büyük şansı etrafında toplanan yetenekli insanlardı. Çok e, güzel bir dizi Netflix'te, tavsiye ederim. Çoğunu anlattım tabii ki dizinin ama e, izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kişisel gelişime dair, başarıya dair. Yani bir insan nasıl başarılı olur hayattanın karşılığı. Yani düşünün o e, Chicago Bulls üç yıl şampiyon olduktan sonra iki yıl şampiyon olamıyor. Neden biliyor musunuz? Jordan takımı bırakıyor. Babası öldükten sonra ayrılıyor ve babasının da yapmasını istediği spora dönüyor. E, beyzbola. Ve beyzbolda da başarılı oluyor. Yani eğer bir insan başarılıysa inanın her alanda başarılı olabileceğini gösteriyor Jordan.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. on bini geçtik bu arada. Ee, diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Ee, bu ve buna benzer videolar paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.